Alparslan Kuytul kökü dışarıda bir adamdır.
Ben bu vatanın çocuğuyum. Anam da belli, babam da belli. Görüştüğüm insanlar da belli. Kökü dışarıda olanın da Allah belasını versin. Eğer kökün buradaysa, dışarıda değilse Allah senin belanı versin mi? Kabul ediyor musun? Ben kabul ediyorum. Köküm dışarıdaysa Allah benim belamı versin. Öyle bir şey yoksa Allah senin belanı versin mi? Ben amin diyorum. Sen de amin diyor musun?
Karşımızda hakikaten bir şaklaban var. Yani hakikaten bir şaklaban.
Şaklaban ne demek? Beni tanısan utanırdın bu lafı kullandığına. Bu lafını mahkemeye vereceğim.
Tükürürler, hakaret ederler, her türlü şeyi yaparlar.
Bunca polis kamerası var. Bir tane poliste tüküren, vuran, söven, hakaret eden bir tane göster. Zaten ondan çıldırıyorsun. Böyle bir şey yapmıyoruz. Senin müdürün elinde copla insanları dövüyor. Copla insanları dövüyor. Güvenlik Şube Müdürü Ali Abdullah. Müdür mü, çevik kuvvet polisi mi belli değil.
4-4,5 ay bir zaman dilimi içerisinde 50'nin üzerinde bu eylemleri yapmış şimdi.
Ya 150 gene yaparım, sana ne? Bunun sınırı var mı? Zaten herkesin işi var, gücü var. Bu sürekli yapılan bir şey değil. Bu söylediğin şey birçok şehrin toplamı. Bir sürü arkadaşımız var şehirlerde. Herkes kendi bulunduğu şehirde 3-5 defa yapmış olabilir 5 ay içerisinde. Sana ne yani? Toplamı 50 olmuş olabilir, 150 olabilir.
Çocukları ve kadınları öne sürdü.
Biz kadınların arkasına sığınacak korkak adamlar mıyız? Öyle adam olsak senin karşında bu kadar mücadele verir miyim?
Dünkü sosyal medyanın %45'i bot hesaplar.
Biz bot mot bilmeyiz. Bizim hesaplarımız gerçek hesap. Onu senin trollerin yapıyor. Yüz binlerce tweet atılmış. Bot hesaplardandır.
Kendine ait bir selefilik anlayışı içerisinde
Bilmeden konuşuyorsun. Ne selefiliği? Biz ehli sünnetiz. Ben Hanefi mezhebindenim. Bilir bilmez konuşma. Bildiğin konuda konuş. Selefiler beni ölümle tehdit ettiler. DAEŞ. Senin emniyetin gelip bana 4-5 defa imza attırdı. Ölüm tehdidi var. Koruma istiyor musun demişlerdi. Ta 2017'de.
devletin otoritesini ve iradesini sakatlamaya çalışan bir anlayış ortaya koymaya çalışıyor.
Devlet otoritesi bilmem nesi nesi nesi. Abartıp duruyorsun ya. Suçunu örtbas etmeye çalışıyorsun. Ne alakası var şimdi devlet otoritesiyle bilmem nesi? Ya bir basın açıklamasıydı be. O zaman her yürüyüş, her basın açıklaması devlet otoritesine baş kaldırımı sayılır. O zaman neden anayasa ve kanunlar müsaade ediyor? Ne dediğini bilmiyorsun ya. Süleyman Soylu bu ülkede İçişleri Bakanı oldukça bu ülkeye huzur gelmez. Bu ülkede fikir ve ifade hürriyeti kalmaz. Bu ülkede insanlar kendini emniyette hissetmez. Bu ülkede insanlar onurlu bir varlık olarak yaşayamaz. İçişleri Bakanı olarak insanlara bu şekilde muamele ettirmeye devam ettiği müddetçe AKP oy kaybetmeye devam.